Tolstoy, İnsan Ne ile Yaşar? Bir insan ne kadar toprağa ihtiyaç duyar? Kentte yaşayan ve bir alsatçıyla evli olan abla, köydeki kız kardeşini ziyarete gitmişti. Kardeşi ise bir köylüyle evliydi. Semaver başında toplandıklarında abla, kent hayatının güzelliklerinden, yaşamlarının ne kadar rahat olduğundan, ne kadar güzel giyindiklerinden, çocukların şık elbiseler giyinip kuşandıklarından, lezzetli yiyecekler yiyip tiyatrolara, eğlencelere nasıl gittiklerinden bire bin katarak söz etmeye başladı. Kız kardeş bu sözlere alındı ve sonra da alsatçı kocasının hayatını yerin dibine batırıp köy yaşamını ne çok beğendiğini anlatmaya koyuldu. "Yaşadığım hayatı sizinkiyle değiştirmem," dedi. "Kaba bir hayatımız olabilir ama en azından kafamız rahat. Bizden daha iyi yaşadığınız doğru. Evet, ne var ki gereksinimlerinizden daha çoğunu kazanmanıza karşın her şeyinizi bir anda yitirebilirsiniz. Atasözünü duymuşsundur. Kârla zarar kardeştir. Bugün ekonomik durumu iyi olanlar bir bakmışsın yiyecek ekmeğe muhtaç olmuş. Bizim hayatımız daha güvenli. Belki o kadar imrenilesi değil fakat çok varlıklı olmasak da yiyecekten yana sıkıntımız yok." Abla alaylı bir sesle, "Elbette bu yiyecekleri domuzlarla ve ineklerle yemek istersen. Sen kibarlıktan ne anlarsın? Kocan ta şafaktan gün, gün batımlarına kadar çalışsın, siz de çocuklarınızla beraber gübrelerin üzerinde yaşamaya devam edin." Küçük kardeş, "O kadar önemli mi bu?" dedi. "İşimizin kaba ve yorucu olduğuna sözüm yok fakat güvenli. Kimselere avuç açmadan yaşayabiliyoruz. Peki siz? Kentleriniz türlü yüz kızartıcı şeylerle dolu. Bugünlerde pek sorun yaratmaz ama peki ya gelecekte? Kocan kumarla, içki ya da kadınla yoldan çıkarsa her şey mahvolmaz mı o zaman? Böylesi şeylerle sık sık karşılaşmıyor musun?" Aile reisi Pahom uzandığı şöminenin üstünden kadınların konuşmalarına kulak veriyordu. "Harfiyen öyle," diye geçirdi içinden. "Biz köylü kısmı çocukluktan başlayarak toprağı ekip biçmeye o kadar kaptırdık ki böylesi şeyler düşünmeye vaktimiz kalmıyor. Kaygılandığım tek şey toprağımızın az olması. Eğer daha fazla tarlam olsaydı kimselerden korkmazdım." Abla kardeş çaylarını bitirince giysilerden söz etmeye başladılar. Sonra da bulaşıklarını yıkayıp yattılar. Ne var ki şeytan şöminenin yanında durup bütün konuşmaları dinlemişti. Köyde yaşayan kadının kocasını övmesinden, adamınsa daha fazla arazisi olsa kimselerden korkmayacağını düşünmesine sevinmişti. "Oyun başlıyor," diye düşündü şeytan. "İstediğin kadar toprak verip seni egemenliğime alacağım."
Köyün yakınında yaklaşık üç yüz dönümlük çok büyük bir toprağa sahip bir hanımefendi yaşıyordu. Köylülerle hiçbir sorunu olmamıştı bu kadının ama yanına eski bir askeri yanaşma olarak alınca işler bozuldu. Bu yanaşma kestiği para cezalarıyla herkese yaka silktiriyordu. Pahom elinden geldiğince özenli olmaya çalıştıysa da başına sürekli aynı şey geliyordu. Atı hanımefendinin yulaflarını dalıyor veya bir ineği hanımefendinin bahçesine giriyor. Danaları hanımefendinin otlaklarında otluyor. O da bütün bunlar için para cezasıyla karşılaşıyordu. Söylene söylene cezayı ödeyen Pahom öfkeyle gittiği evinde bütün acısını karısından çıkarıyordu. Bütün yazı yanaşma yüzünden kötü geçirdi Pahom. Kış gelip de sığırlar ahırdan çıkamayınca ancak rahatlamıştı. Varsın hayvanların yiyeceğini kendisi versin de en azından derdi tasası yoktu. O günlerde başlayan dedikodulara göre hanımefendi arazilerini satacaktı. Ana yoldaki hanın sahibi bu arazileri almak için girişimlere başlamıştı. Bu haber köylüleri çok kaygılandırmıştı. Arazileri hancı alırsa diyorlardı, kesilecek cezalarla hanımefendinin yanaşmasını bile mumla aratır bize. Hepimizin geçimi o arazilerden. Köylüler toplaşıp hanımefendiye giderek arazilerini hancıya satmamasını isteyip daha yüksek bir bedel önerdiler. Hanımefendi arazilerini onlara bırakmaya razı oldu. Sonraları köylüler kendilerinin bütün arazileri alması için uğraşmaya başladılar. Böylece bütün toprakları ortaklaşa ekip biçebilirlerdi. Bu konu hakkında tartışmak için kaç kez bir araya geldilerse de bir çözüme ulaşamadılar. Şeytan araya nifak tohumları ekmişti çünkü. Nihayet bu toprakları her birinin alabileceği ölçüde paylar halinde alması kararına vardılar. Hanımefendi onların bu önerisine de evet dedi. Aradan biraz zaman geçince Pahom komşulardan birinin elli dönüm arazi aldığını, paranın yarısını hemen, kalanını bir yıl sonra ödeyeceğini duydu. İçi hasetle doldu. Vay canına dedi içinden. Arazilerin hepsi elden çıkarılıyor. Bense bir karşılık yer bile alamayacağım. Gidip karısıyla konuştu. Herkes alıyor dedi. Ne yapıp edip yirmi dönümde biz almalıyız. Geçim yükü giderek ağırlaşıyor. Şimdiki yanaşma kestiği cezalarla iflahımızı kesiyor. Biraz toprağı nasıl alabileceklerini düşünüp taşınmaya başladılar. Yüz ruble biriktirmişlerdi. Bir tay ve biraz arı sattılar. Oğullarını para kazanması için gurbete yolladılar. Pahom'un maaşını da önceden alıp kayınbiraderine de birazcık borçlandıktan sonra arazi için ödeyecekleri paranın yarısını denkleştirdiler. Parayı yanına alan Pahom biraz ağaçlı kırk dönümlük bir yer beğendi. Hanımefendiyle fiyatta anlaşıp tokalaştılar.
Pahom hanımefendiye biraz kapora verdi. Kalan borç için de kente inip senet hazırladılar. Pahom yarısını peşin yarısını da iki yıla yayarak ödeyecekti. Artık Pahom da arazi sahibi olmuştu. Borç aldığı tohumları ekti topraklarına. O yıl ürün iyiydi. Bir yılı bile bulmadan bütün borçlarını temizledi. Artık kendi arazisinin efendisiydi. Ekip biçiyor, sığırlarını kendi otulağına salıyordu. Boy atan mısırlarına veya çayırlarına bakmaya gittiğinde sevinçten yerinde duramıyordu. Orada yeşeren her şey onun gözüne daha farklı, daha güzel görünüyordu. Önceleri bu arazilerin hiçbir özelliği yoktu fakat şimdi durum tamamen değişmişti. Pahom'un hayatından herhangi bir şikayeti ve yakınması yoktu. Eğer komşu köydekiler onun mısır tarlasından ve otlağından geçmese keyfi mükemmel olacaktı. Kibarca uyardı birkaç kez fakat köylüler aldırış bile etmediler. Bu yetmezmiş gibi köyün çobanı da ineklerini onun otlaklarına salıyor, hatta geceleri dışarıda bırakılan atlar onun mısırlarına dalıyordu. Pahom kaç kez onları dışarı dehlemiş, sahiplerini ikaz etmiş, kimseciklere dava açmamak için kendini zor dizginlemişti. Günün birinde dayanamadı ve mahkemeye şikayet dilekçesi verdi. Köylülerin topraksız olduğunu, bütün meseleye bunun neden olduğunu, özellikle yapmadıklarını aslında biliyordu fakat şöyle düşünmeden edemiyordu. Ben buna göz yumamam. Aksi takdirde iliğimi kuruturlar. Bir yolunu bulup onlara günlerini göstermeliyim. Onları mahkemeye verip günlerini gösterdi. Yetmedi. Tekrar mahkemeye yollandı ve bunun sonucunda birkaç köylü para cezası ödemeye mahkum edildi. Aradan biraz zaman geçince Pahom'un komşuları kinlenmeye başladı. Kimi zaman hayvanlarını bilerek onun tarlalarına saldılar. Köylülerden biri gece vakti Pahom'un ağaçlığına gidip birkaç körpe ıhlamuru bile kesti. Ağaçlığının yanından geçen Pahom'un dikkatini beyaz bir şey çekti. Birkaç adım yaklaşınca ıhlamur ağaçlarının sadece köklerinin kaldığını, az ileride de kabukları sıyrılmış ağaçların olduğunu fark etti. Çok öfkelendi. Kestiği bir tek ağaç olsa dert değil diye geçirdi içinden. Aşağılık herif bir sürü ağaç kesmiş. Yapanı bir elime geçirsem lime lime edeceğim. Sürekli bunu yapanın kim olduğuna kafa yordu. Nihayet kesinlikle Simon yapmıştır, başka kimse olamaz diye düşündü. Gidip Simon'un çiftliğine baktı. Bir şey göremedi ama Simon'un yaptığına dair kararı da değişmedi. Bir dilekçe yazıp mahkemeye verdi. Simon duruşmaya çağrıldı. De- davaya bir daha bakıldı. Onun yaptığına dair kanıt bulunmadığı için salıverilmesi kararı alındı. Pahom'un gözünde uğradığı haksızlık büyümüştü. Bütün öfkesini köy heyetine yansıttı. Hırsızlar size rüşvet veriyor dedi. Namuslu kişiler olsaydınız hırsızı serbest bırakmazdınız.
Pahom kavga etmedik kimse bırakmadı. Evini kundaklayacaklarına dair sözler de çalınıyordu kulaklarına. Elindeki araziler çoğalmasına karşın toplumdaki saygınlığı zarar gördü. Aradan geçen zaman içinde pek çok kişinin yeni bölgelere taşınacağı söylentisi çıkmıştı. Topraklarımdan ayrılmama gerek yok diye geçirdi içinden. Birileri taşınırsa bizim yerimiz bollaşır. Onların sattığı toprakları alır, arazilerimi genişletirim. Hayatım iyice kolaylaşır. Hem bu halimin çok iyi olduğu falan yok. Pahom bir gün evinde otururken yolu köye düşen bir çiftçiyi konuk etti. Köylüyü ağırlayan Pahom ona nereli olduğunu sordu. Köylü Volga'nın diğer tarafından geldiğini, orada yaşadığını belirtti. Pahom bununla ilgilenince adam pek çok kişinin oraya taşındığını söyledi. Bu köyden de oraya taşınanlar varmış. Topluluğa katılmışlar, adam başı yirmi beş dönüm arazi dağıtılmış. Toprak bire bin veriyormuş. Oraya sadece üstündeki gömlekle gelen köylü artık altı at iki inek sahibiymiş. Pahom'un içine kıskançlık ateşleri dolarken, farklı bir yerde de adam gibi yaşamak mümkünken burada neden sefil olayım? Buradaki arazilerimi satıp alacağım parayla orada yeni bir hayat kurarım. Bunca kalabalık bir yerde insanın başı hiçbir zaman dertten kurtulmaz. Yine de önceden gidip bir bakayım diye düşündü. Baharın son günlerinde yola çıktı. Bir vapura binip Volga üstünden Şamara'ya geçti. Yaklaşık üç yüz mili de yürüyerek geçip adamın sözünü ettiği yere vardı. Orada gördükleri adamın anlattıklarını doğruluyordu. Herkese yetecek kadar arazi vardı. Her köylüye yirmi beş dönümlük ortaklaşa ekilip biçilecek arazi verilmişti. İsteyenler parasını ödeyip bu topraklara daha ucuza sahip olabiliyordu. Durumu yerinde inceleyen Pahom, sonbahara doğru evine dönüp her şeyini satıp savmaya başladı. Arazisini ve hayvanlarını sattı. Topluluk üyeliğinden çıktı. Bahar gelinceye dek bekleyin. Ailesiyle beraber yeni vatanlarına doğru yola düştüler. Pahom yeni yurtlarına geldiği sıralarda büyük bir köyün topluluğuna alınmaları için başvurdu. Gerekli evrakları düzenleyip ihtiyar heyetine verdi ve onlardan üyelik belgesini aldı. Kendisinin ve oğullarının işlemesi için beşer hisseden yüz yirmi beş dönüm arazi emirlerine verildi. Pahom gereken bina eklentilerini yaptı. Artık eskisinden üç kat daha fazla araziye sahipti. Toprak mısır ekmeye epeyce uygundu. Durumu eskisine göre çok daha iyiydi. Geniş meraları, ekip biçilebilir toprakları vardı. Besleyebileceği inek sayısı sınırsızdı. Pahom ilk zamanlar hayatından memnundu ama bir süre sonra buradaki topraklarını da az bulmaya başladı. İlk yıl ortak arazilerden hissesine düşen toprağa buğday ekip bol ürün aldı. Bu yıl da buğday ekmek niyetindeydi fakat ortak arazileri yetersizdi. Zaten işlediği topraklarda buğday ekimine ayrılmamıştı. Çünkü o bölgede sadece hiç sürülmemiş nadaslı topraklara buğday ekilebiliyordu.
İki yılda bir buğday ekilen araziler üzerlerindeki otlar büyüyünceye kadar nadasa bırakılıyordu ve böylesi arazilere talep fazla, toprak yetersizdi. Bu yüzden sürekli kavgalar çıkıyordu. Hali vakti yerinde olanlar buralara buğday, buğday ekmek istiyor, yoksullarsa buraları satmayı, en azından ödeyecekleri vergileri çıkarmayı istiyorlardı. Pahom daha fazla buğday ekmek isteyenlerdendi. Tutup bir alsatçıdan bir yıllık toprak kiraladı. Ekebildiğince buğday ekti. Ürün bire bin verdi ama bir mesele vardı. Arazi köye çok uzaktı. Buğdayların neredeyse on kilometre kadar taşınması gerekiyordu. Aradan biraz süre geçtiğinde Pahom kimi alsatçıların uzak çiftliklerde yaşayıp servet edindiklerini fark edince tapusu bende olan biraz arazi alsam, üzerine bir çiftlik evi yaptırsam her şey yoluna girerdi diye düşündü. Bu meseleye günlerce kafa yordu. Üç yıl boyunca toprak kiralayıp buğday ekmeyi sürdürdü. İyi ürün alıyordu ve para bile biriktirebiliyordu. Aslında hiç yakınmadan yaşayıp gidebilirdi ama her yıl toprak kiralamak için ter dökmek gözünü yıldırmıştı. İyi araziler olduğu bilinen yerlere köylüler hemen doluşuyor ve bir anda satılıyordu. Elinizi çabuk tutmadığınızda hava alıyordunuz. Üçüncü yıl başka bir çiftçiyle birlikte çayır kiraladılar. Aralarında anlaşmazlık baş gösterip de çiftçiler dava ettiklerinde orayı da sürmüşlerdi. Davayı kaybettiler. Paraları ve emekleri boşa gitti. Pahom kendi toprağım olsaydı kimsecikler karışmadan ekip biçerdim ve bunlarla uğraşmazdım diye düşünüyordu. Pahom kendisine toprak aramaya başladı. bin üç yüz dönümlük toprağı olan fakat eli darda olduğu için bu toprağı satmak isteyen bir köylüyle tanıştı. Kıran kırana pazarlık edip yarısı peşin yarısı senetle ödenmek koşuluyla bin beş yüz rubleden karar kıldılar. Geriye sadece sözleşme yapmak kalmıştı. O sıralarda yolu oradan geçen bir yabancı atını yemlemek için Pahom'un evine geldi. Pahom yabancıyla konuştuğunda onun hayli uzaktan, Başkır'dan döndüğünü, oralarda on üç bin dönüm toprağın sadece bin ruble olduğunu öğrendi. Daha fazla bilgilenmek isteyen Pahom'a şunları söyledi yabancı. Yapılacak en iyi şey başkanlarla ahbap olmak. Ben yüz ruble eden bir kadın elbisesi, halı, bir kutu çayı hibe ettim, şarap verdim. Bunlar karşılığında arazinin her bir dönümü iki kapikten daha ucuza geldi bana. Yanındaki tapuları gösteren yabancı, topraklar bir ırmağın kıyısında, kan eksen can biter dedi. Ard arda sorular soran Pahom'a, bir yıl yürüsen bile öbür ucuna gidemeyeceğin kadar hepsi de başkırlara ait uçsuz bucaksız topraklar var. Başkırlar koyun gibidirler. Yok pahasına toprak alabilirsin onlardan. İşte dedi Pahom kendi kendine, bin ruble bayılıp buradan bin üç yüz dönüm alacağıma hem de borçlanacağıma oraya gidip buradan aldığımdan on kat fazla toprak sahibi olabilirim. Pahom yabancıdan oralara nasıl gideceğini iyice öğrendi ve adam çıkıp gittiğinde o da yola çıkmak için hazırlıklarını yaptı.
Karısını, malını, mülkünü koruması için köyde bırakıp yanına aldığı bir uşakla yola düştü. Yol üstündeki bir kasabada mola verip çay, şarap ve yabancının söylediği diğer hediyeleri alıp üç yüz milden uzun bir yol aldılar. Yedinci gün Başkırların obasına vardılar. Yabancının anlattığı gibiydi buralar. Başkırlar bir ırmağın kıyısına kurdukları kıl çadırlarda yaşıyorlardı. Toprakla uğraşmıyor, ağızlarına ekmek koymuyorlardı. Hayvanları başıboş sürüler halinde öylece otluyordu. Taylar çadırların arka kısmında bağlı duruyor, kısraklar yanlarına günde iki kez götürülüyordu. Tayların sütünden kımız elde ediliyordu. Obanın bütün işlerini kadınlar yapıyordu. Erkeklerin tek yaptığı bütün gün yan gelip yatmak, kımız, çay içmek, kesilen koyunları yemek ve eğlenmekti. Çalışmayı akıllarından geçirdikleri yoktu. Kaba, bilinçsizlerdi. Rusçaları zayıftı fakat güler yüzlü insanlardı. Pahom'u görünce hemen çadırlarını boşaltıp çevresinde toplandılar. Bir çevirmen getirildi. Pahom biraz arazi satın almak istediğini söyledi. Başkanları epeyce hoşnut görünüyordu. Pahom'u en güzel çadırlardan birine buyur edip çay ve kımız ikram ettiler. Yemesi için et getirdiler. Pahom da arabasındaki armağanları dağıttı. Aralarında konuşup çevirmenden şöyle söylemesini istediler. Çevirmen, seni sevmişler. Bizde konuğa iyi davranma geleneği vardır. Sen bize armağanlar getirdin, bizi sevindirdin. Biz de seni sevindirmek isteriz. Söyle, sana ne versek hoşuna gider. Toprak, dedi Pahom, toprak. Bizim oraların toprağı öyle az, öyle çorak ki ama sizin topraklarınız çok geniş ve verimli. Çevirmen bu sözleri çevirdi. Başkırlar kendi aralarında konuşmaya başladılar. Ne konuştukları anlaşılmıyordu ama belliydi. Bir anda susup çevirmen konuşurken Pahom'a baktılar. Getirdiğin armağanlar karşılığında istediğin kadar toprak alabileceğini söylüyorlar. Sen sadece neresini istediğini söyle. Başkırlar aralarında biraz daha konuşup tartıştılar. Pahom ne hakkında tartıştıklarını öğrenince çevirmen kimilerinin arazi meselesini başkana sorup onun da fikrini almak gerektiğini, kimilerinin ise buna gerek görmediğini söyledi. Onlar tartışmalarını sürdürürlerken çadır kapısında sırtında kürk olan bir adam belirdi. Bir anda susup ayağa kalktılar. Çevirmen, "Başkanımız geldi," dedi. Pahom da hemen ayağa kalktı ve bir kadın elbisesiyle iki kutu çayı sundu. Başkan armağanları alıp ona baş köşeye buyur etti. Başkırlar ona hemen bir şeyler anlatmaya koyuldular. Başkan bir süre dinleyip susmalarını işaret ederek Pahom'a Rusça, "Neyi istersen al, bizde toprak bol," dedi. İstediğim kadarını nasıl alabilirim diye geçirdi içinden Pahom. İşimi sağlam kazığa bağlamak için tapu çıkarmalı, yoksa günün birinde orayı elimden alabilirler. Kibarlığınıza teşekkür ederim, dedi Pahom. Sizde toprak bol, benim istediğim küçük bir bölüm fakat yine de aldığım bölümün tamamen benim olduğuna nasıl güvenebilirim? Gerekli ölçüm yapılıp e, tapusu verilemez mi acaba? Yarın ne olacağı belli değil. Çocuklarınız orayı bir gün elimden almak isterse ne yaparım ben?
Haklısın dedi başkan. Tapusunu da vereceğim sana. Pahom buralara bir alsatçı gelmiş diye sürdürdü. Ona da toprak vermiş tapu çıkartmışsınız. Benim için de bunu yapmanızı isterim. Başkan o iş kolay dedi. Muhtarımız seninle kasabaya gelir, imzalı damgalı tapunu alırsın. Peki kaç para ödemem gerekecek? Bizde fiyat sabittir. Günde bin ruble. Anlamamıştı Pahom. Günde mi? Bu nasıl fiyat? Kaç dönüm ki? Böyle hesaplardan anlamayız dedi başkan. Bizde topraklar gün hesabıyla satılır. Bir günde yürüyerek sınırlarını çizdiğin kadar arazi senindir. Bunun gündeliği bin rubledir. Pahom şaşa kalmıştı. Fakat insan bir günde koca bir araziyi dolanabilir dedi. Başkan kahkahalar atıyordu. Sen de yap, bütün arazi senin olsun dedi. Ancak bir şartımız var. Yürümeye başladığın yere aynı gün dönmezsen verdiğin parayı unut. Ama geçtiğim yerleri nasıl belirleyeceğim? Kolay. Senin istediğin bir uzaklığa kadar gidip orada dururuz. Sen de oradan başlayıp yanındaki kürekle daireni belirlersin. İstediğin yeri işaretlersin. Her dönüşünde bir çukur açıp otları üzerine yığarsın. Aradaki yerleri de biz işaretleriz. Fakat unutma. Ne kadar büyük bir daire yapsan da gün batmadan başladığın yere dönmek zorundasın. O zamana dek ne kadar yeri işaretlediysen kendi malın say. Buna bayılmıştı Pahom. Ertesi sabah erkenden başlamaya kararlaştırdılar. Bir süre sonra konuşup kımız içtiler, et yediler. Karanlık çökmüştü artık. Başkırlar Pahom'a rahat bir yatak serdiler. Sabahleyin kararlaştırılan noktaya gideceklerini söyleyip iyi geceler dediler. Pahom yatağa uzandığında aklında sadece alacağı topraklar vardı. Onları düşündüğü için uyuyamıyordu. Yüzünü doğuya çevirip güneşin yüzünü göstermesini bekledi. Oyalanmamalıyım dedi sonunda. Sıcak bastırmadan daha rahat yürürüm. Güneşin ilk ışıkları ufukta belirdiğinde Pahom elindeki kürekle daldı stepe. İlk yürüyüş hızı tam kararındaydı. Yaklaşık bir mil gidip derin bir çukur kazdı ve yeri belli olsun diye ot yolup üstüne yığdı. Yürümeyi sürdürdü. Uykulu halinden sıyrılınca hızlandı. Bir süre daha gidip başka bir çukur açtı. Dönüp arkasına bakan Pahom, bayırı, orada duran insanları, araba tekerlerinin parladığını görüyordu. Yaklaşık üç mil yürüdüğü kararına vardı. Sıcak iyiden iyiye bastırıyordu. Ceketini çıkarıp omuzlarına atarak yürümeyi sürdürdü. Sıcak giderek dayanılmazlaşıyordu. Güneşe şöyle bir bakıp kahvaltı vaktinin geldiğini düşündü. Şimdi geri dönmek için çok erken. Çizmelerimi de çıkarayım hele diye söylendi. Çizmelerini çıkarıp kemerine asarak tekrar yürüdü. Bir üç mil daha gidebilirim diye düşündü. Sonra sola dönerim. Şurası ne kadar güzel, alamazsam üzülürüm. Topraklar giderek daha verimli görünüyor. Dosdoğru ilerlemeyi sürdürdü. Arkasına baktığında bayırı ve oradakileri zor bela seçebiliyordu. Tanrım, bu tarafa fazla gitmişim diye geçirdi içinden. Hemen dönmem gerek. O kadar terledim, susuzluktan o kadar kavruldum ki.
Durup bir çukur açarak otları yığdı. Matarasından su içti. Ardından sola dönüp yürüdü. Otlar adam boyu, hava boğacak kadar sıcaktı. Giderek yorulduğunu hissediyordu. Güneşe bakıp vaktin öğle olduğunu tahmin etti. Yeter dedi, soluklanayım hele. Oturup ekmeğini yedi, su içti, uyuyakalmaktan korkup uzanmadı. Bir süre oturduktan sonra tekrar yola koyuldu. Önceleri zorlanmadan yürüye-, yürüyebiliyordu. Dinlenip su içmek, yemek yemekle de gücü yenilenmişti. Ancak hava o kadar ısınmıştı ki bayılacak gibi oldu. Birden uyku bastırdığını hissetti. Yine de bir saat yorul, ömür boyu rahat et diye düşünüp yürüdü. Tam sola dönecekti ki bir dere gördü. Burayı topraklarıma katmazsam günah olur. Burada pamuk yetiştirebilirim diye düşündü. Derenin çevresini de dolandı ve öbür yakaya da bir çukur açtı. Pahom tepeye baktığında hava sıcaktan buğulanmış gibiydi ve bir şeyler uçuşup duruyordu gözlerinin önünde. Bayırdakiler görünmez olmuştu. Buraları fazla tuttum diye geçirdi içinden. Şurayı daha kısa tutayım. Yürümesini hızlandırıp bir üçüncü kenarı da arşınlamaya başladı. Başını güneşe çevirdi, ufku yarılamıştı. Fakat karenin üçüncü kıyısında iki mil bile yol alamamıştı. Hedefi on mil daha uzaktaydı. Yo yo diye düşündü. Topraklarım eğri büğrü de olsa artık dosdoğru bir çizgiye yönelmeliyim. Hayli uzağa gittim ve engin arazilerim var artık. Hemen bir çukur kazıp üstüne otları yığarak bayıra doğru yöneldi. Pahom hemen bayıra yönelmişti fakat adımlarını büyük bir zorlukla atabiliyordu. Sıcaktan bitkin, diken ve çalıların daladığı ayakları çizikler içindeydi ve artık dermanı kalmamıştı. O kadar çok dinlenmek istiyordu ki fakat gün batmadan bunu yapamazdı. Güneşin hiç sabrı yoktu, giderek alçalıyordu. Tanrım diye geçirdi içinden. Ben hata ettim. Keşke eşeklik edip daha çok toprak edinmek için çırpınmasaydım. Zamanında yetişemezsem ne olacak? Bayıra baktı önce, sonra güneşe. Varacağı yere ne kadar da uzaktı. Güneş ufuk çizgisiyle neredeyse birleşecekti. Pahom hızlandı fakat öyle güçsüz düşmüştü ki derken koşmaya başladı. Paltosunu, ceketini, azık çıkınıyla matarasını attı. Elinde sadece baston niyetine kullandığı kürek vardı. Ne halt ettim ben diye düşündü. Açgözlülük edip bir sürü yer dolandım. Hepsi benim olsun istedim. Oraya gün batmadan varmam imkansız. Bunları düşünmek onun son gücünü de tüketti. Koşmayı sürdürüyordu. Yorgun, mutsuz, susuz. Göğsü kabarıp iniyor, kalbi deli gibi atıyor, bacaklarını hissetmiyordu. Birden ölüm korkusu sardı benliğini. Yine durmadı. Onca yol teptikten sonra durursam beni ahmak sanırlar diye geçirdi içinden. Durmadı, koştu. Öyle yakınlaşmıştı ki başkırların seslenişlerini duyuyordu. Bu sesleri duymak tutkusunu biledi, olanca gücüyle koşmaya başladı.
Güneş alabildiğine alçalmıştı. Buğulu havada kan kırmızısı bir görünüm vardı. Neredeyse bayılacaktı ama hedefine öyle yaklaşmıştı ki. Pahom kendisini gayretlendirmek isteyenlerin işaretlerini fark ediyordu. Yere bıraktığı parayı, kalpağı ve elleri belinde başkanı seçebiliyordu. Pahom ansızın dün gece gördüğü düşü anımsadı. Yeterince toprak var dedi. Ama Tanrı benim bu toprakları ekip biçmeme izin verecek mi? Oraya asla varamayacağım. İyice alçalmış güneşe baktı. Bir bölümü artık görünmüyordu. Son güç kırıntılarıyla atağa geçti. Bedeni ileri eğilmişti ve dizleri onu artık taşımıyordu. Tam bayıra varmıştı ki ortalık bir anda karardı. Güneş battı. Olanca emeğim boşa gitti diye inledi. Durmaya karar vermişken başkırların seslenişlerinin kesilmediğini fark etti. Kendisi bulunduğu yerden güneşi göremiyordu ama bayırdakiler görebiliyordu. Derince soluklanıp bayırı tırmandı. Burada gün ışığının kırıntıları vardı daha. Bayıra çıkıp kalpağı gördü. Başkan kalpağın önünde. Böğürlerini tuta tuta gülüyordu. Bir kez daha düşü geldi aklına, inledi. Dizlerinde derman kalmamıştı. Yere kapaklanıp kalpağı uzattı ellerini. Bir süre topra- bir sürü toprağın oldu diye bağırdı başkan. Uşağı hemen koşup yetişti, onu yerden kaldırmaya uğraştı ama Pahom'un ağzından kan sızıyordu. Son nefesini vermişti. Uşağı küreye alarak Pahom'a uygun bir mezar kazıp gömdü. İki metrelik toprak doyurmuştu Pahom'un gözünü.